Doğalgaz sobası nasıl çalıştırılır? Önce gazımızı bu şekilde açık konuma getiriyoruz. Şurada bakın gördüğünüz gibi numaralar, nokta işareti bir de yıldız işareti var. Önce yıldız işaretine getiriyoruz. Tam şurayı, çakmağımızın olduğu yeri yıldız işaretine getirdik. Basıyorsunuz gaz valfimize. Birazcık bekliyorsunuz. Çünkü gazı vermesi lazım. Daha sonra çakmağımıza bu şekilde basıyorsunuz. Bu şekilde içerisindeki pilotumuz yanmaya başladı. Biraz bekliyorsunuz çünkü pilotumuzu ısıttığı bir termokup dediğimiz e, gaz emniyet sensörümüz var. Onun da amacı oldu ki baca tepmesi oldu, bir şey oldu veya oradaki alev söndü. Söndüğü zaman gazı keserek zehirlenmeyi önlüyor. O yüzden onun tutmasını tutması için, ısınması için birazcık bekliyoruz. Ondan sonra bu şekilde bakın elimizi çektik yıldız işaretinden. Bu şekilde pilotumuz yanmaya başladı. Bunu artık istediğimiz zaman çalıştırabiliriz. Şimdi bu şekilde çeviriyoruz. bir, iki, üç yönüne doğru. Bakın iki geldiği zaman bu şekilde gördüğünüz gibi yanmaya başladı. Şimdi otomatikmen zaten evimizin ısısı belli bir dereceye geldiği zaman şuradaki e, numaraların anlamı odur. Yani o istediğimiz ısıya geldiği zaman otomatiğe geçmesi içindir. Yoksa bunu yedide de açabilirsiniz ama bu sefer otomatiğe girmez. Çünkü yedide çok daha fazla ısıtması gerektiği için, o sıcaklığa ulaşması için bayağı bir uzun sürebilir. Daha sonra bunu diyelim ki artık biraz kullandınız, tekrar kapatmak istiyorsunuz. Bu şekilde tekrar açtığınız gibi şu şekilde pilot konumuna getiriyorsunuz. Şu üçgende, şu üçgen kısımda, yani şu kısımda çalışmaz. Yani parlama brülör olayımız, şu ortada yanan alevimiz olmaz. Sadece şuradaki pilotumuz yanar. Yani günlerce beklesin bu şekilde. Genelde kışın bu şekilde tutulur. Hani kullanmak istediğiniz zaman gelirsiniz. Hani burada sık sık kapatıp açma olayı olmasın diye. Kullanmak istediğiniz zaman bu şekilde tekrar çevirip bu şekilde tekrar yakabilirsiniz. Kendisi zaten otomatikman dediğimiz gibi ayarladığınız buradaki numaraya göre o ısıya geldiği zaman kendisi otomatikmen sönüyor. Tekrar içerisi soğuduğu zaman tekrar devreye giriyor. O bahsettiğimiz parçamız da şöyle altta, bakın şurada bir parçamız var.
Şurada şu parçamız ısıyı hissederek sobamızın otomatiğe geçmesini sağlıyor. Bu şekilde doğalgaz sobaların hemen hemen hepsi bu şekilde çalıştırılır. Önce dediğim gibi yıldıza getiriyorsunuz. Tam çakmağın olduğu yeri, çakmağın olduğu yerde sivri bir kısım vardır. Oraya getiriyorsunuz, çakmak kısmına bastırıyorsunuz. Sonra çakmağı birkaç sefer bastıktan sonra, pilot yandıktan sonra elinizi bir yaklaşık bir otuz saniye, bir dakika kadar daha basılı tutuyorsunuz. Sonra gaz valfimizi elinizi kaldırıp daha sonra bir iki üç dört yönüne doğru çevirip cihazımızı yakmasını bu şekilde sağlayabiliyorsunuz.